Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bugün sizlerle birlikte çok kısa bir interaktif kişilik testi yapacağız. Sizin Tek bir seçiminizle sizin kişiliğiniz hakkında yorum yapmaya çalışacağız. Umarım doğru tuttururuz. Birazdan göreceksiniz. Ekrana 6 farklı yumurta imajı gelecek. Bu imajlardan birini seçip üzerine tıklayacaksınız ve yorumlarınızı dinleyeceksiniz. Mobilden giren arkadaşlarımsa aşağıda açıklamalar bölümünde seçtikleri yumurtaya denk gelen linki tıklayıp onlar da yorumlarını dinleyebilirler. Şimdi o zaman imajımız gelsin. Görüyorsunuz ekranda 6 farklı yumurta çeşidi var arkadaşlar. Göz yumurta omlet, ki yumurta, rafadan veya kayısı yumurta, katı yumurta ve son olarak da menemen. Siz bu yumurtalardan hangisini tercih edersiniz? Her gün yemeği sevdiğiniz yumurta türü hangisidir? Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi seçiyorsunuz buradan yumurtanızı. Mobilden giren arkadaşlarımsa aşağıda açıklamalar bölümünde seçtikleri yumurtanın linkini tıklayıp yorumlarını dinleyebilirler. Evet seçiyoruz dikkatlice. Hangi yumurtayı tercih edersin? Hadi bakalım.